Öncelikle şunu peşinden belirtelim ki bize çokça gelen sorular oluyor. Hocam hani e, ölülerin arkasından yedisini okuyoruz, senesini okuyoruz. Bunların dinde bir yeri var mı diye çokça soru soruyorlar. Buna bu yüzden bir açıklık getireceğiz inşallah. Resulullah Efendimiz e, ölülerimize Yasin okumamız hakkında şu şekilde buyuruyor. Bize bu şekilde bir hadis rivayet edilmiştir. Yasin kalbül Kur'ani la yakra'uha raculun yuridullaha ve dârel âhire illa gufire leh ve kra'uha ala mevtâkum. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Kıymetli Müslümanlar, Resulullah Efendimizin e, buyurduğu bu hadis-i şerifin manası mealen şu şekildedir. Yasin kalbül Kur'an. Evet, Yasin-i Şerif Kur'an-ı Kerim'in kalbidir buyuruyor Resulullah Efendimiz. La yakra'uha raculun yuridullâhe ve dârel âhire illa gufire leh. Bir kişi, bir Müslüman Yasin suresine yalnız Allah-u Teala Hazretleri'nin rızasına kavuşabilmek için ve ahiret yurduna, cennete girebilmek için okursa onun geçmiş günahları mağfiret olunur. Ve kra'uha ala mevtâküm. Yasin suresini ölülerinize, mevtalarınıza okuyun buyuruyor Resulullah Efendimiz. Yani Resulullah Efendimiz bir gün belirtmedi. Bu istediğimiz zaman okunabilir. Her an okunabilir. Şimdi biz e, ölülerin yedisini okuyoruz. Senesini okuyoruz. Değil mi? Bir sene geçtikten sonra tekrar mevlüt düzenliyoruz. Yemekler ikram ediyoruz. Yasin-i Şerif vesaire okuyoruz. Bunların e, dinde yeri var. Resulullah Efendimiz Yasin-i Şerif okuyun diyor ölülerinize. Ama gün belirtmiyor.